Evet arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir BRAWL STARS videosuyla beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kardeşimin odasındayım. Kendi odamda internet o kadar iyi çekmedi. Denedim video çekmeyi. Şimdi arkadaşlar biraz kardeşimin hesabında, biraz da benim hesabımda maç atalım. Arkadaşlar 2 gün video gelemedi. Sebebi babaannemdeydi.
Ne?
Yaklaşma bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu tekrardan başlattım.
Öleceksin, öleceksin.
Ölmem ben. Tamam iyi, 4 enerji. Bunu ben öldüreydim iyiydi. Ve arkadaşlar benim yavaş yavaş gördüğünüz gibi bütün karakterlerim 20 level yapıyorum. Ya 17.000 kupayı da çıkacağım.
Ben kaç kupayım? 2000 mi?
Evet. Ya 2500.
Boyanım az kalmış.
500 kupa kalmış. Lan çalıdan çıkmadan yapacaktım o hareketi. Olsun. Bak şu çalıda aslında biri olabilirdi, onu öldürebilirdim. Şu Max gelsin buraya.
Ama hemen şey oluyor, etkisi geçiyor.
Ne?
Şu o görünmezlik şeyi.
Geçmeseydi o zaman ölümsüz olurdu karakter.
Ama hemen gitti. Gitti.
Ya ne yapacağım lan ben burada? Bak bu 8 biti ben öldüremem. Biraz hasar yerse öldürürüm.
Sen de 8 bit olsaydın gittin Leon oldun. Leon çıktığı gibi onunla oynuyorsun.
Şu Penny'yi alırız. Tamam, o da beni alır. Öldü.
Tamam olsun, 8 kupa aldın mı?
Senin hesabına geçeyim şimdi.
Tamam. Kutu açacağım mı? Hayır.
Hayır. Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabına geçtim. Alalım şunu. Arkadaşlar kardeşimin hesabında karakterler bayağı ballı bir hesap. Gördüğünüz gibi Shelly'nin aksesuarı var. Shelly'nin skin'i var. İşte Rico'nun bir ara gelen skin'i var.
Max var. B var. Mortis var. Ama daha Jacky yok.
Bana her şeyi sen çıkardın.
Daryl'ı da daha şu kutudan çıkarttık. Bu kutudan çıktı Daryl. B de bu kutudan çıktı. Arda arda iki tane kutu açtım. Öyle oldu. Biraz Mortis'le maçlar atalım.
Ben hep şapkalı Mortis'le giriyorum.
Ama ben onu sevmiyorum.
Neden?
Güzel değil.
Aynı ki.
Tam işte aynı, sen niye onunla giriyorsun?
Bilmiyorum, şapkası güzel.
Ne hala aynıydı.
Ne şapkası farklı.
Bizim bul attı.
Ben de şu Brock kendi kalesine attı.
Ama bu maç ben bir şey yapmadım yani.
Öleceğim.
Ben sabahtan beri ekrana bakıyorum. Gözlerim şey oldu.
Çok komik.
Çünkü kupa kasmam gerek.
Bak ben bu yüzden diyorum sana kutu biriktireyim, videoda açalım diyorum ama açıyorsun sen benim kutuları.
Hadi aç.
Öldü. Ne?
At dedim.
Atamadı. Öldü. Öleceği belli zaten. Ya attı da beni engellediler. <clears throat> Atamadı.
Nasıl atamadık lan?
Kutu verdi.
Lan yürüsene.
Uzatmalar olacak mı?
Olmayacak. Biz yendik. Şu atamazsa yendik. Tamam yendik.
Ya kendi kalesine mi attı?
Hayır, topu saklıyor. Tamam, ilk maç başarılı.
Kutuda bir tane kutu açarız videoda. Bir de kuşatma oynayalım, başka bir şey. Bir de hesaplaşma oynayacağım kuşatmadan.
Bir oyna.
Ben arkadaşlar hiç bu Daryl'la oynamadım. Bende tıknaz Daryl var da. Yani nasıl hiç görmedim oyun içinde de. Ya gördüm ama kendim hiç oynamadım. Yani tıknaz Daryl daha güzel. Yani iki rütbe olduğu için oyunu yeniyoruz. Keşke hep böyle olsa. Ben o zaman her seferinde kuşatma girerim. Ya bir şey merak ettiydim ya. Ne oluyor oğlum? Hı. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
Seni.
Bak merak ettim. Şöyle ya bir türlü olmuyor ya. Gel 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 gel. Ya alırız biz. Aldık zaten, bunlar ölür. Tamam, bu yükleri biz zaten aldık. Adamların kazanma şansı %0. Tamam, %0. Şu an çok büyük bir tane robot gelecek ya. Şu da giderse benimki gitmedi ama. Tamam, bu robot zaten durduramam.
3 alalım alalım alalım. Alalım da bitsin. Yıldız oyuncu benim. Nasıl ben değilim?
<laughs> Ya bana da hep böyle ısrarla ısrarla bak ısrarla yapacak şimdi.
Rahatsız etme.
Şimdi.
Açalım, bir şey gelmedi.
Tüh ya.
Ne hesaplaşma oyuncu. Zeynep.
Hı.
Bak bunu oynama, tamam mı?
Neye?
Oynama, biletler kalsın. Başka bir şey oynarız.
Sen benim biletlerimi harcıyorsun ki.
Benim biletlerini ben anca şeyde harcıyorum. O büyük oyunda harcıyorum. Çünkü büyük oyun oyna. Ya da kasa kırmacı oyna.
O ne demek?
Hani kasayı koruyorsun ya robotlarla.
Ben bir tek savaş topuyla elmas kapmaca oynuyorum. Başka hiçbir şey oynamam ben. Bu hesaplaşmayı falan sevmiyorum.
Ben çok seviyorum. Ben de elmas kapmaca hiç sevmiyorum.
Öldün öleceğim. Elmas en güzel savaş topu bence. Kupamı düşürdün.
Hayır. Ya artı bir ya sıfır.
Bir kupa düştü.
Ben 7. olduk zannettim. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bu videonun sonuna geldik.